Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla geldim sizler için. Murat Yıldırım ve İman Elbani çiftinden özel paylaşımlar hazırlamakta devam ediyorum. İkilinin aşk dolu görüntülerinden, yepyeni fotoğraflarından, karelerinden kanalımda paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan memnun kaldıysanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.